Haydi. Çekiyorsun değil mi?
Hı hı.
Nereye çekiyorsun?
Eline. Kolum bile görünmüyor. Sadece elim var.
Tamam.
Biraz şuraya gireyim. Görünmüyor. Hangi hangi metal alet?
Bak şurada bir tane parça var. Onu çıkartıyorum şu an.
Ha, gördüm.
Ah, plastik parça var ya. Heh. Alttan da bunu böyle söküyoruz. Çekiyoruz.
Çıkıyor.
Görüyorsunuz halini. Yani burası erimiş, burası erimiş. Bunun yüzünden ses yapar. İnternet üzerinden aldık. yüz altmış yüz yetmiş lira para. Ama ben buraya çift taraflı buraya bant atmıştım birazcık. Zincir sesini göstermesin diye. O altta kalabilir, tutar en kötü. Bu şimdi yeni olduğu için çok da bir eldivene gerek yok. Bunu birazcık genişleterek koyuyoruz tabi. Bu önce böyle kolay giren bir parça değil aslında ama biz orayı burayı açmamak için uğraşıyoruz biz. Ha. Bu aslında bu kadar da zor değil yani, bu kadar. Bunu açmak. Parçayı görüyorsunuz. Daha önceki direkt çıkıyordu çünkü parça sıkıntılıydı abi. Şimdi şimdi tam oturacak. Bunu çok iyi beceremiyorum. Hadi gir be. Ah. Tabii birazcık kasmak lazım. Böyle durumda direkt şey yapın. Düzü alın. Şöyle şuradan içten geçirelim. Bu şekil bağlayabilirsiniz. Ben altına çift taraflı bant atmıştım. Bunun nedeni ise şey, tamamen kalsın diye. Bunu buradan yap yapıyorsunuz. Burası birazcık zor olabilir. Altta kaldığı için görünemiyor. Bunu taktım. Sen ne girmiyorsun? En kolayı sen girerdin. Ah. Önce bir tarafı takalım bakalım.
Aynen. İşlemimiz bitti. Bu kadar. Bu sayede zincirleriniz hiçbir şekilde ses yapmayacak. Ses yapma nedeni bu. Parça birazcık Yamaha bu konuda artık maliyetten mi kaçtı bilmiyorum. R yirmi beş kullandım. O kadar motor kullandım. Yani küçük motorlarımda dahi bu yoktu. Ama üç M T'de de aldım ve bu sorun var yani. Neyse, iyi günler.